Aydanlı beşik Hey yavrum Bebek beledim Aydanlı beşik Hey yavrum Bebek beledim Susun Susun ve dinleyin Susun ve dinleyin bu gençlerin haykırışlarını. Sevda çeken yürekleri Türk arkamızda. Rüyalarımızı süsleyen garip çilekeş Gabar Dağı'nı. Tanrı Dağı'ndan gördük. ...işte orada, işte tam karşımızda. Söke garajından davul zurnayla bindik otobüse. ...kulaklardık kalbimizden gelen o sese. Sıra bizdeydi bizi bekliyordu vatan toprağı. Umrumuzda bile değildi. Kimin, kimlerin askerden kaçtığı. Ben Balatlı Şerif. Ölümlerin en güzelini tattım. Ne kadar ağlatsam da anamı, babamı, bacımı katlanmak kolay mı demeyin. Alperenlerle saf tuttum. Sizlere Sizlere bıraktım karalar bağlayan laf Ölürken bile gülmek nedir hiç? Düşündünüz mü? Tekbir verip toprağa al bayrağı sarılıp düştünüz mü? Bilmiyorum. Bilmiyorum sizler acaba anam gibi yandınız mı? İşte ben buradayım. Karşınızdayım. Ben Tekeli Hakkı uyar. Aşkı olmayan yine. Destan yakılmaz beyler Bu destan Bu mısralarla anlatılmaz beyler Karalar bağlamasın Yanmasın artık analar Vursun milletin kanı Kapansın bu yaralar Büyüsün Ben öğretmendim. Okulumdan çıkarken vurdular. İki aylık yavrumu öksüz babasız bıraktılar. Kızımın adını Hilal koymuştum. Hilalimi yere çaldılar. Söylesenize, söylesenize Hilalimin intikamını alacak yiğitler nerede? Söylesenize. Kalk yiğidim kalk. Düşmek yakışmaz sana. İntikamın alınacak söz veriyorlar baksana. Son yiğit, yıl, son yiğit çıksa bile o son akına bu bayrak bir daha düşmeyecek. Vakti ettim sağ kalanı. Kardeşlik, insan hakları oyunun bir parçasıydı. Bizi kalleşçe vururlarken insan hakları neredeydi? Söylesenize. Söylesenize kundaktaki yavruyu kim katletti? Söylenecek söz kalmadı gayrı. Azıcık da siz düşünün. Bu soysuzlar, bu vatansızlar tarsa da yurdumu, ben yaradandan alırım asil kanı ve gücü. Biri düşse de arkamdan haykırır milyonlarca genç. Allahu Ekber! Bırakmam, bırakmam bayrağımı akıtsalar da sondanla damla kanımı. Ya Rab, Ya Rab güç ver bize, davamız senin, bu canlar senin için, şahlansın artık milletim, şehitler aşkı için. Titrettim, titrettim gönüller, acaba bu haykırışlar niçin, bu yüreklerdesin ki? Bayrak bir, vatan bir, Allah bir, ülkümüzün ufkunda güneş gibi Türkiye'yi de görüyoruz. Bu mısrağı söylerken Bizler gibi ağlıyoruz Hey! Şehitler diye geldi Biz niye duruyoruz? Şehit anaları karşımızda Mağrur mağrur bakıyor İşte bakın İşte bakın Türkiye okunda Hilal ve Yıldız bu